Aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine güzel bir video ile karşınızdayım. Böyle yeni bir modelim var arkadaşlar. Evet, beş tane de ipim var gördüğünüz gibi. Bir tanesi kendi zemin rengi. Daha sonra böyle güllerini koydum. Evet, iplerim genelde yabalı ve çizmeli kullanıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi ben başlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi daha önceden zaten bitirmek üzereydim ben modelimi. Size de göstermek istedim. Böyle yapılışını göstereceğim şimdi sizlere inşallah. Daha önceden zürafamı yapmıştım arkadaşlar ben. Şimdi ara modelini göstereceğim. Önce ipimi sabitliyorum. Daha sonra hemen yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Hafif bombeli bıraktım. Daha sonra ipimi yukarı attım arkadaşlar. Fil dişi oluşturuyorum. Ve bombeli bir şekilde tekrar yana geçiş yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Bir tane daha yapayım, göstereyim. Tekrardan şimdi yine içinden geçiriyorum iğnemi. İpimi yukarı attım. Daha sonra hemen yanındaki zürafaya bombeli bir şekilde bıraktım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Sonra gülümüzü anlatırım. Şimdi yine yukarı çıktım. Hemen yanındaki zürafaya geçiş yaptım ve hafif bombeli bıraktım. Evet arkadaşlar, kamera arkasında ben biraz daha yaptım tamamlamak için. Şimdi gülümün yapılışını göstereceğim size. Çok basit aslında arkadaşlar model. Çok kolay yapabilirsiniz. Şimdi üç tane fil dişini atlıyorum. Dördüncüye gülümü koyuyorum. Yani sıklığını ayarlamak size kalmış. Ama bu, bu şekilde çok güzel yakıştı bence. Evet, ipimi sabitledikten sonra buraya bir tane kirpik yaptım. Daha sonra ikinci kirpiğimi de yapıyorum.
Tam aynı boyda yapalım. Evet, üçüncüyü de yaptım. Dördüncüyü de koydum. Dört tane yaptım arkadaşlar. Daha sonra yukarı doğru ip atacağız. Bakın en başta yaptığım kirpiğin içine iğnemi batırdım. Yani taktım. Daha sonra geriye doğru ip attım. Bakın. Daha sonra ben en bu en başa bir tane kirpik oluşturuyorum. Pırpır da diyebiliriz. Daha sonra yaptığım bütün kirpiklerin içine bataraktan zürafa oluşturuyorum arkadaşlar. İkincisini yapıyorum. Üçüncüyü yaptım. Bakın. Daha sonra tekrardan en baştaki yaptığım zürafanın içine giriş yapıp ipimi tekrar geri attım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrardan bir tane daha buraya kirpik yapıyorum. Bakın. Tekrardan ilerliyorum şimdi zürafa yaparak. İkinci zürafamı da yaptım ve şimdi geri atıyorum ipimi. Daha sonra tekrar bu en başa bakın geri geldim. Tekrardan içine batıp, yani zürafanın içine batıyorum. Yine bir zürafa oluşturuyorum. Şimdi geri döndüm. Bu, bu en sonda iki defa doladım iğnemi, ipimi. Bakın. Şimdi tekrar burada yine iki defa dolayarak en tepeyi oluşturuyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi keseyim daha net göreceksiniz. Pardon.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar elimizle de düzeltiyoruz. Bu şekilde oldu. Çok da güzel oldu bence. Evet, videom bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Yeni bir videoda daha görüşeceğiz inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar.